Sana batış görünür fakat o bir doğuştur. Kabir canı kurtarır benzerse de zindana. Hangi tohum bir yere ekildi de bitmedi? İnsan da bir tohumdan gelmedi mi meydana? Batış gibi gördüğün şey aslında doğuştur. Çünkü sen doğum adını verdiğin bir ameliye ile dünyaya geldin. Halbuki burada vakit geçici. Birkaç gün, birkaç yıl, birkaç on yıl, çok çok yüz yıl. Hani diyor ya çok yaşayan yüze kadar yaşıyor. Gel de bu rüyayı yor deli gönül diyor ya hani adam. Neticede bitmeye mahkum olan bir zaman dilimi ve dar bir mekan içinde yaşıyorsun. Buna yaşamak bile denmez. Haddi zatında hayat adının verilmesi mecazdır. Hakiki manada hayat sonsuz olur. Mekan bakımından da sonsuz olur, zaman bakımından da. O yüzden aslında ölmek doğmaktır. Gerçek hayata doğmaktır.